Oh! Ailemizin yeni üyesi Tarçın'la tanıştırayım sizi. Tarçın yetmiş günlük minnacık bir bebek. Elif'in. Elif bunu gördü, gitti. Bu Elif'i seçmiş. Elif bunu seçmemiş. Bu Elif'i görünce, tabii önce reklamlarda oynamış, çok uslu, çok böyle gelmiş. Elif'in göğsünde yatmış böyle. Elif, kedi korkusu vardı Elif'in. Öyle böyle değil. Elif bu konuda inanılmaz, kendisi biliyorsunuz uzman. Ama bu şeyi yenemedi. Uğraştı, didindi. Ne yaptıysa kedi korkusunu yenemedi. Sonra bunu gördü, buna aşık oldu. Tarçın da geldi, onun boynuna sarıldı. Birbirlerini çok sevdiler. Ama çok güzel. Bakın yüzüne lütfen. Ne kadar güzel bir yüz var. Ama çok yaramaz. Öyle böyle değil. İnanın Elif'i sabahtan akşama kadar, akşamdan da sabaha kadar koşturuyor. Ama kedi sevgisi, hayvan sevgisi dünyanın en güzel şeyi değil mi? Bakın şunun verdiği mutluluğa bakın. Oh, tabii çok yaramaz. Kaçmak istiyor, gitmek istiyor. En fazla da Elif'e gitmek istiyor. Biliyor musunuz kedilerin o kadar özel halleri var ki. Peygamber Efendimizin, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, Peygamber Efendimiz sırf kedisi rahatsız olmasın diye giydiği e, kıyafetin e, onun yattığı yeri kesmiş. Kedi uyuyormuş çünkü. Hatta kediler o kadar temiz yaratıklar ki onların ağızlarında antiseptik varmış ve onlar kendilerini temizliyorlar. Kedileri yıkayamazsınız. Kediler her zaman tertemizdir, pırıl pırıldır. Kediler çok güzeldir. Bir de bunların başka bir özelliği daha var. Bunlar sahiplerini hissederlermiş. Şöyle, diyelim ki şuramızda bir ağrı var. Kedi gelirmiş orada yatarmış böyle mırıl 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 yattığı yerde de bir çeşit sizi tedavi edermiş. O sahibinin neresine ne olduğunu biliyormuş. Geliyormuş. Hele onların mırıldanmaları var ya, böyle uykuya daldıkları zaman mırıldanmaları. O etraflarındaki tüm etraflarındaki kötü negatif enerjiyi yok ediyormuş. Bakar mısınız güzelliğine? Instagram'da Elif buna sayfa açtı. Sayfası var, lütfen girin. Günlük videoları da yayınlıyor. Ama çok güzel. Bakın bakın bakın, hiç durmak istemiyor. Çünkü Elif orada Elif'i görüyor. Bence hepiniz birer kedi sahibi olunuz. Hoşça kalın.